Bombalı terör saldırısında yaralanan askeri personel Cengiz Erduran'ın açtığı tazminat sonucu kazandığı yaklaşık 1 milyon 700 bin tazminatı elinin tersiyle geri itti. Erduran'ın davranışı çevresinden takdir topluyor.
Ben 2 Ağustos 2015 tarihinde Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde terör örgütü tarafından yapılan saldırı sonucunda yaralandım. Aslında kendim tazminat davası açtım. Yani dava açmamın sebebi de bugün iş kazası geçiren herhangi bir devlet memurunun veyahut da işçinin aldığı tazminat bir gaziye verilen tazminattan daha fazla gerekçesiyle dava açtım. Açtığım 120 bin liralık davaydı ama ben bu denli yüksek miktarda bir tazminat bildirileceğini tahmin etmedim. Bilirkişi tarafımıza 1 milyon 769 bin lira gibi bir rakam uygun görmüş. Mahkeme bu konuya itirazımız olup olmadığı konusunda bize sordu. Biz de dolayısıyla milli bir duruş ve görüş sergilemek adına bu paradan feragat ettik. Almayacağımıza dair mahkemeye yazı gönderdik. Dolayısıyla bu işten vazgeçtik. Ben aslında Osmaniyeliyim. Mütedeyyin bir ailenin yetiştirdiği bir insanım. Dolayısıyla biz bugüne kadar devletin malına, parasına, eşyasına dokunmayacağı yönünde bir eğitimle yetiştik. Hiç pişman değilim. Yine aynı şey olsa aynı şeyi düşünmedim, bir kez daha yaparım. Yani bazı arkadaşlar tabii yani sen devletten zengin misin, böyle bir para şey yapılabilir mi, çevrilebilir mi veya geri çevrilebilir mi şeklinde yorumlar oldu. Bazı arkadaşlarımız <laughs> bu konuda belki beni eleştirdiler. Ama dediğim gibi yani her şey para demek değil. İnsanın bir duruşu olması lazım. Bir dua, her şey para için değil, dua için de olması lazım. Biz bu düşünceyle vazgeçtik paradan. Avukatıma sordum, dedim yani bu rakam doğru mu? Hani bir yanlışlık olmasın, hani bir sıfır fazla atılmış olmasın. Yok dedi, defalarca teyit ettik. Bu rakam doğru. O zaman dedim bu rakam çok yüksek. Yani hele ki işte seller, afetler, işte yangınlar, terör gibi bir sürü olayın olduğu şu günlerde böyle bir parayı almak vicdanen beni çok rahatsız ederdi. Dolayısıyla hiç düşünmedim yani. Dediğim gibi bir daha olsa bir daha düşünmezdim. Kesinlikle pişmanım olmadığı gibi her geçen gün iyi ki de reddetmişim diye daha çok seviniyorum. Bu iş daha çok benim için bir manevi bir boyuta ulaştı. Allah da bize nasip etti böyle bir şeyi. Şükürler olsun. Tabii dediğim gibi bazı arkadaşlar diyorlar yani ben olsam bu parayı reddetmezdim. Hatta işte bu parayı alıp da fakir fukaraya dağıtırım diyen arkadaşlarımız da oldu. Yani o da bir vebal. Ben bu işin normalde bu fakir fukaraya dağıtma işte devletin görevi. Dolayısıyla biz para daha çıkmadan şeyden devletin kasasından devlet uygun miktarda uygun kişilere dağıtsın diye o vazifeyi biz devlete devrettik.
Komutanım.
Bu da mahkemenin kararı. Bilirkişi raporuna yaptığımız feragatnameden sonra mahkeme burada işte maddi tazminat talebinden feragat ettiği görüldüğünden şeklinde hüküm verdi.